Oha.
Hiç böyle biteceğini düşünmemiştim.
Oha. Sinan yıllardır senden ne istiyor? Sinan'ın karısı var. Sinan evlendi. Sinan nişan yaptı. Sinan kuzenini kaybetti. Sinan'ın senden alıp veremediği şey ne yani? Neden Sinan senin peşinde?
Gerçek diyordu.
Sen şu an şey ama hem ayranım dökülmesin hem başka bir şey.
Evet.
Ahmet'in külahını Mehmet'e, Mehmet'in külahını Ahmet'e verdin. Bir anda çıktın işin içinden, ben seviyorum dedin.
Alo.
Alo.
İyi geceler.
İyi geceler, merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyidir, sizden?
Biz de iyiyiz.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, normal hayat şartları işte. Sizden nasıl gidiyor? Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi biz de iyi sayılırız.
Toparlanmaya çalışıyoruz. Bu ay kendimize bir hedef koyduk. Aralık ayında ayda 12, yani haftada 3 video atacağız diye. İzleyicilerimiz de eğer bize yorumlarda destek olursa, like'larını bol atarlarsa, bizi bir şevke getirirlerse
Bir motivasyona ihtiyacımız var. Bu like de olabilir, yorumlu olabilir, mesaj da olabilir. Her şekilde ama
Instagram'dan bize bir kahve ısmarlamak isteyebilirler, dışarı çağırabilirler, evimize gelebilirler.
bir kırılma noktasına ihtiyacımız var yani şu anda.
Kırın bizi.
İnşallah kıracağız. Yani elimden geleni yaparım yani biz <laughs> takipçiniz olarak.
Teşekkür ederiz.
Hangi ilden arıyorsun?
Bitlis'ten arıyorum.
Bize çok uzaksın.
Evet.
Eğer uzak olmasaydın seni bize çağırırdık veya biz sana gelirdik.
Evet, maalesef. Vallahi seve seve gelirdim. Seve seve de davet ederdim.
Seni biraz tanıyalım. Adın ne?
Adım Aslı. Bitlisliyim. Doğu tarafında oturuyorum. İşte hani böyle size içimi dökmek istedim. Yazdım. Siz de bana geri dönüş yaptınız. Bu da beni çok sevindirdi.
Bize öyle bir mesaj atmışsın ki normalde aslında hiç almayacağımız tarzda bir konuksun yani.
Mesaj.
Evet. O zamana kadar ilk defa böyle bir şey gerçekleştiriyoruz. Çünkü normalde katılmak isteyenlere en azından 5 cümleyle bir özetlemesini rica ediyoruz ama sen direkt böyle işte alın beni efsane, mükemmel falan böyle duymadığınız bir şey.
Çünkü öncesinde çok yazdım. Hiçbirine bakmadınız. Ben de etkili bir mesaj yazayım dedim.
Aslında çok etkisiz bir mesajdı ama bu sefer patron dedi ki lan dedi bu sefer de dedi böyle alalım bari dedi.
Vallahi karambole geldin, şansa geldin. Şimdi çok kısa bir hatırlatma yapalım. Bize hikayelerini anlatmak isteyen izleyicilerimiz için brothers.resmi 2i ile olan adrese yaşadığınızı 5-6 cümleyle açıklarsanız öyle kısa ve öz, sizi çok fazla yormayacak şekilde biz de bunu sizinle tekrardan paylaşabiliriz. Bu arada bizim Instagram'larımızı takip ederlerse de güzel olabilir.
Güzel olabilir. Benzerse de canı sağ olsun ama şu videolara bir like sayısını bir arttıralım artık. Yorumlarda falan böyle bir şeyler olsun yani. Artık bir kırılmaya gerçekten ihtiyacımız var patron.
Buna gerçekten motivasyon olarak ihtiyacımız var bu sefer.
Bas be deniz gözlüm. Olur bedava.
Ben şu an basardım biliyor musun?
Çok işten <laughs> söyledim.
<laughs>
Biraz daha da şey Medine dilencisi yalvarma pozisyona geçeceğiz. Evet Aslı'cığım seni bölmeyelim. Bugün bize ne anlatacaksın artık söyle bari yani. Bari mesajda söylememişsin. En azından burada söyle.
Ben günahlarımı, yani dedim ya, günah çıkarmak gibi bir böyle isteğim var. Yani böyle günahlarımı çıkartıp artık gerçekten böyle anlatırken yüzleşeyim ki vazgeçeyim bunlardan istiyorum.
Peki sen günahlarını çıkart.
Papa Eros <laughs> Kubalyus sana bu konuda yardımcı olacak.
<laughs> Sen günahlarını çıkartırken kızım, biz de sana karşı Rahat rahat konuşabilir miyiz?
Evet. Tabii ki de her türlü yoruma açığım. Onun için aradım. Hatta böyle tokat gibi yüzüme vurun ki ben de artık yüzleşeyim buna. Çünkü ben kendimi avutamıyorum artık.
Sen benim en çok istediğim izleyicisin.
O yüzden sen de rahat anlat. Eğer içinden nasıl konuşmak gelirse o şekilde konuşabilirsin. Bunları sana yayından önce belki söylememiz gerekirdi ama çok hızlı gelişti her şey. O yüzden küfür etmek istersen vesaire ya da herhangi bir nasıl bir kendini ifade etme şeklin varsa onu kullanabilirsin. O yüzden rahat ol.
Yani
Seni
Evet, günahını öğrenelim artık ama.
küfür
öpüyoruz Aslı. Hemen başla bakalım.
Tamam. Benim eski erkek arkadaşım, hani bir türlü kopamadım. O bağımlı olduğum insan hani evlendikten sonra yaşadığımız günahlar serisi.
Seni hem biz hem de izleyici kucaklayacak. Bunun <laughs> farkındaysan.
Bu tek taraflı bir şey değil yani tamamen benim karşı tarafın da yani bu ilişkiler tek taraflı olmuyor. Tamamen kadın ama metres olduğu ayağına değil yani bu erkeklerin de bir günahı yani sadece bizim değil.
Tabii ki. Çok güzel bir şey söyledin. Aslında hiç alakasız bir şey söyledin ama ben de değişik bir şey çağrıştırdı. Biz hep bir tarafı dinliyoruz ya. Bu ay yapacağımız 12 videonun bir tanesinde öyle bir video çekeceğim ki hem bu tarafla hem de karşı tarafla konuşacağım.
Evet.
Eğer denk getirebilirsem efsane olur ama denk getiremezsek
Bence de. Benim kendimi denk getirmek isterdim ama benimki pek o taraflara gelmez.
neyse boş ver seninkini.
Olayın kısa özeti bu mu yani? Sen evli bir adamla bir şeyler falan bir şey.
Ya, iki kuzen vardı aslında yani böyle iki kuzen arasında gidip gelmem sürekli.
<laughs> O zaman sana şu an
Çok güzel. Gel.
Ya.
bütün YouTube gidip gelecek yani bu videodan sonra, ben sana onu söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Peki.
Başla.
5 yıl önce başladı aslında ama ben özet geçmek istiyorum. Sinan ve Aren arasındaki gidip gelmem. Aslında ben ilk başta Aren'le birlikteydim. Hani Aren her zaman böyle korumacı, kahraman gibiydi benim gözümde. Çünkü benim başım ne kadar sıkışsa her zaman yanımda ama benim her zaman bir tarafım Sinan'daydı. Hani o da hep fark ederdi. Yani mesela ona soğuk olduğum zamanlar bana hep dönüp derdi ki sen akşam Sinan'la konuşmuşsun. Yok derdim, ne alaka. Bu şekilde yani böyle aylarca bir 6 aylık beraberliğimiz oldu Aren'le. Ondan sonra bir gün Aren'in ismi bir kızla anılmaya başladı. Yani sürekli böyle böyle ben onu uyardım dedim. Bak böyle böyle konuşmalar. Döndü bana dedi ki o zaman senin de Sinan'la ilgili konuşmaların var. Ben de inanayım mı dedi. Dedim ne alaka ben de evde herkesten kalsın sen ve arkadaşlarıma dedikten sonra ben fıttırdım artık. Yani kapıyı suratına çarpıp çıktım. Hani o ara gerçekten o sinirle her şeyi yapabilirdim. Neyse dedim sakin ol dedim. Önce biraz etrafı izle. Bir hafta gözlemledim. Baktım ki bu kızın dibinden çıkmıyor dedim. Sen onun dibinden çıkmıyorsan ben de bunun dibinden çıkmıyorum. Öyle Sinan'la bir intikam amaçlı böyle yakınlaşma oldu. Tabii bu Sinan hani böyle sütten çıkma kaşığı da yemin ederim hayatta tanıyacağınız en yavşak insandır. Hani herkese yürür. Nefes alan herkese yürür bu. Biz bununla konuşmaya falan başladık. Hani böyle ilişkinin sürecinde gerçekten hani benim zaten olan hislerim aşka dönüştü. İlk başta hani tamamen ikimizin de eğlence amaçlı olan bir ilişkimiz vardı. Onun da aynı şekilde hani hayatında bir insanı sevgilim olarak tanıtmamış. Biz hani her zaman takıldığım kızdır, şu kızdır diye dalga geçen insan beni ortamlara sevgilim, işte yengeniz diye koymaya başladı. Hani bu şeyle ben artık buna yükseldim yani tamamdır biz bununla dedim. Aradan bir yıl geçtikten sonra bunun başka hani bir kızla ilişkisi duyuldu. İşte bu kızla evlenecek şöyle olacak. Ben inanmadım. Biz beraberken Bir gün hani böyle buluşacaktık, mesaj atacaktım. Hadi gel buluşalım. Baktım bunun kuzeninden mesaj aldım. Bu hafta onun nişanı var. Ben böyle şok oldum, inanmadım da. Hani yalan söylüyorsunuz, böyle bir şey olamaz dedim. Biz o arada hani Aren'le bütün sorunlarımızı falan gidermiştik. Tamamen arkadaş kalmıştık. Çok yakın iki arkadaştık. Ben direkt Aren'i aradım. Dedim böyle böyle bir şey var. Ben direkt dediği şey ne bekliyordun? Dedi hak ettin sen bunu. Oh oldu sana. Ben oturdum orada ağladım. Yanıma geldi. Aren hiçbir zaman benden vazgeçmedi. Yani gerçekten bu hani Sinanların hayatı boyunca hiçbir şey birbirinden saklamamış iki insan. Aralarında her zaman hani bir sır olmamış ve tek sırları bendim. Hani ikisinin arasında o kadar gidip gelmem falan da hepsi bu rahatlıktan. Çünkü bana diyordu işte sen ne söylersen gelir bana söyler, o bana söylerdi ama öyle bir şey yoktu. Yani ikisi de beni birbirlerinden saklıyordu.
Şimdi bunlar, seni bölüyorum. Bunlar iki tane kuzenler, öz kuzenler.
Evet ve en yakın iki arkadaş.
Sen önce biriyle sevgilisin. Sonra diğerinde de arkadaş mısın, sevgili misin aynı zamanda?
Evet. Sinan'la sonradan yani Aren'den intikam almak için Sinan'la konuştum. Sinan'la sevgiliyken Aren'le arkadaş kaldık. Aren'le çok yakın iki arkadaş olduk hatta.
Ama bunların ikisinin birbirinden mi haberi yok? Var. Aren sana mesaj attığına göre.
Vardı.
Yani iki kuzen de biliyor.
Aren yok.
Sen iki kuzenin ortak noktası mısın?
Ya, aynen öyle, ikisinde tek aşkıydım diyebilirim. Hani sonra Sinan evlendi. Sinan evlendikten sonra nişanlıyken de bana sürekli yazdı. Evlendiği zaman da yazdı. Sürekli hani ben kendime mani olamıyordum. O beni çağırdığında gidiyordum. Ben de sırf kendime mani olmak için Aren de bana dedi ki dedi bak dedi ben geçmişini biliyorum. Her şeyini biliyorum ama ben seninle razıyım. Sen bana evet de ben razıyım yani. Sen sadece bana güven ver. Onunla olup geçmişim beni ilgilendirmiyor. Ben seni şu an yeni tanımış gibi olacağım. Ben de sırf ondan uzak durmak için Aren'le yine birlikte oldum. Ama Sinan evlenmesine rağmen rahat durmadı. Tekrardan sürekli bana yakınlaşıyordu. Ve ben Aren'i birkaç defa tekrar Sinan'la aldattım. Tabii bunu fark etti. Çünkü yani 7/24 üçümüz aynı ortamdaydık. Beraber çalışıyorduk. Bir gün ben Sinan'a mesaj atarken işte bizim sürekli gittiğimiz bir kafe vardı. O kafe satılıyordu. Ben kendimi tutamadım. Sinan'a şey yazdım. Son anımız da siliniyor işte. O da bana cevaben şey yazmıştı. Merak etme daha güzel anılarımız da olacak. Aren bu mesajı gördükten sonra fıtırarak yanıma geldi. Dedim o öyle demesi bir şey değiştirmiyor. Sen bana güvenmiyor musun dedi. O da yani benim tek kelimemle her zaman bana güvendi. Ama ben bunu fark ettim. Benim Sinan'a olan tavırlarım Aren de banaydı. Yani ben Sinan'a hani Sinan bana ne derse inanırken ben ne dersem Aren de bana inanıyordu. Hani ben bayağı bir Sinan evliyken gerçekten bir ilişki yaşamaya başladık ama ben o ara Aren'leydim. Ama hani Sinan Aren'le olduğumu bile bile bana tekrar yazıyordu. Ben ne yaptım? Gerçekten uzaklaştıramıyordum. Böyle hani sabah akşam mesaj atıyordu, geliyordu, iş başındayken yanıma yaklaşıyordu. Yani ben uzak tutamıyordum kendimden ve ben de bir süre sonra kırılıyordum artık. Yani ben de kendimi tutamıyordum. Beni ıssız yerlerde yakalıyordu, bir yerlerde de sürekli çekiyordu. Yani bir şekilde işini hallediyordu. Beni yola getiriyordu. En son dedim ki hani buna son vermem lazım. Gerçekten hani ben bu adama haksızlık ediyorum ya. Baksana adam beni hiç üzmüyor. Gerçekten hani benim kahramanımdı. Tanıştığımız günden beri Sinan'layken de hani başka şeyler yaşarken de başıma en küçük bir şey geldiğinde Aren her zaman benim yanımdaydı. Ve ben ona artık bu haksızlığı yediremiyordum. Karar verdim. Hani Sinan geldi benimle konuştum, dedim gerçekten yeter, yapma artık, istemiyorum seni ve uzaklaşmaya karar verdim. Hani geliyordu yanımda oturuyordu saatlerce falan. Ben direkt Aren'e mesaj atıyordum. Yanıma bak gel, gel yine Sinan yanıma geliyor diye. O direkt benim yanıma geliyor. Hatta Sinan bir kere tuttu beni arabayla bile Aşığım.
Hayır ne bu ya? Böyle Böyle bir şey olabilir mi? Sinan yanıma geliyor, köşede sıkıştırıyor ne demek yani? Böyle bir şey olabilir mi yani?
Hayır.
Sen buna hiçbir karşı koyamıyor musun bu konumda?
Tanıyor, tanıyor, tanıyor.
Hiçbir şey diyemiyor musun ya? Ne yapıyorsun falan? Ben işte hani ben ne yaptığını şu an seni anlayamadım ki.
Diyorum, yemin ederim anlamıyorsunuz. Öyle bir insan ki dün yemin ederim yüzüne dedim ki sen yavşaksın, gevşeksin, yüzsüzsün. Yüzü söz konusu sensen ben her şeyim.
Hayır, ben şunu sormak istiyorum sana.
<clears throat>
Sen ne yaptın yani? Ben bunu anlayamadım. Bu adam diyorsun ki beni köşede sıkıştırıyor. Orada bir şeyler oluyor. Ondan sonra ben gidiyorum falan. Ne bu böyle yani? Hani sen hiç demiyor musun? Yapma etme falan, ne bu?
Diyorum.
Aşk tanrısı Eros mu yani bu kadar amına koyayım? Ne, nasıl bir şey görüyorsun da karşı koyamıyorsun? Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Yemin ederim görseniz o kadar çirkin bir şey de insan aşıkken bir süre sonra kırılma noktası oluyor. O kadar hani itiyorum, git diyorum, dövüyorum. Yemin ederim ısırmaktan bir kere etini koparacaktım. Yine gitmiyor. <clears throat> Yani çok değişik bir insan. Hani tanısanız lanet gelsin.
Hayır, sen kime aşıksın? Kime? Ben onu anlayamadım. Sen kime aşıksın yani?
Ben Sinan'a aşığım.
Sen Sinan'a aşıksın da madem o zaman neden Aren'e bu kadar işte çok iyiydi, bana ilgileri böyleydi, süperdi. Benim
Aren'i seviyordum. İşte Aren'in bana olan ilgisi hoşuma gidiyordu.
Oo. Sen şu an şey ama hem ayranım dökülmesin hem başka bir şey.
Evet.
Ahmet'in külahını Mehmet'e, Mehmet'in külahını Ahmet'e verdin. Bir anda çıktın işin içinden, ben seviyorum dedin. Geçti yani.
Aklıma bir şey takıldı. Videonun başından beri ben bunu aklımdan atamıyorum.
Hayır.
Neden merak ettiğimi de pek anlamadım ama sen bu ikisiyle de cinsel anlamda bir şey yaşıyor musun?
Hayır, hayır, hayır. Cinsel anlamda bir şey yaşadım.
Hiçbiriyle.
Sinan'la az bir şey yani bile cinselliğe yakın bir şeyler yaşadım. Aren'le çok masum bir ilişkim oldu. Yani en ileri gittiğimiz şey yani bir öpüşmeydi yani. Başka da o kadar, o da çok kısa bir şeydi. O kadar iyi bir insandı ki yani gerçekten ben hala yani
Kıramadığın için öpüştün. Öyle mi yani?
<laughs>
kıramadım. Çünkü gerçekten böyle bir kere sarılmaya kalktı, kendimi geri çektim. Bana küstü gitti. Ondan sonra ben de gittim öptüm dedim. Dedim kusura bakma ama
Bazen bu programdayken bazı bölümleri çekiyoruz. Maalesef yayınlayamıyoruz.
evet.
Çünkü konular çok farklı yerlere gidiyor falan ama bazen böyle değişik şeyler dinlediğimde işte hep kendime diyorum ki ya diyorum bu kulaklar diyorum daha ne duyacak diyorum yani amına koyayım.
<chuckles>
Daha diyorum nasıl yani böyle saçmalanabilir? İşte nasıl böyle şeyler olabilir? Nasıl böyle hatalar yapılabilir? Tabii ki de senin bu anlattığın şeyler ne kadar eksi bile olmuş olsa senin açından. Aslında ne bileyim belki yapan bir insanın önüne geçmiş olabiliriz bu videoyu izlediğinde ya da farklı bir şey ama ya bilmiyorum yani nasıl artık daha bir üst level'ını hiçbir zaman kestiremiyorum ve bir üst leveli geliyor.
Sonra ne oldu peki? Sen bununla bir tanesiyle gerçekten isteyerek öpüşüyorsun, öbürüne sevap uğruna öpüşürken.
<chuckles> En son ne oldu? En son gerçekten tamamen Aren'e odaklanmak istedim. Çünkü haksızlığa uğratıyordum. Döndüm hani Sinan'a da söyledim. Dedim bana yapıyorsun, kendine yapıyorsun, evdekine yapıyorsun, bari buna yapma dedim. Dedim sen diyorsun benim canımdan bir parça, böyle şöyle falan dedim. Ne karıştırıyorsun oraları dedi. Dedim sen karıştırıyorsan ben karıştırıyorum dedim. Ben gerçekten tamamen Aren'e odaklı oldum. Hani hiçbir şekilde Sinan benim yanıma yaklaştığı gibi ben Aren'e koşuyordum. Veya bakıyordum Sinan tek başına yukarıda oturuyor, ben direkt aşağı iniyordum. Yani hiçbir şekilde onunla yan yana gelmem için her şeyi yapıyordum. Akşam mesaj Direkt hani engelleyip yatıyordum. Ama baktım bu süre zarfında gerçekten Aren benden uzaklaşmaya başladı. Hani dedim acaba benim ona ilgi göstermem, ona dönmem, ona şey mi oldu? Ben Aren'den nefret etmeye, gerçekten onu kırmak için bu sefer hani hiçbir şekilde yine Sinan'la bir birliktelik yaşamadım. Hani ona da mesaj attım. Dedim her kavgamızda beni haksız çıkartıyorsun ama bu sefer seni haksız çıkarmak için de her şeyi yaparım dedi. Tamamen içine kapanık bir insan oldum. Ama mesela Aren odadayken normalde direkt onun yanına koşarken bu sefer artık onun yanına gitmemeye başladım. Ben de ondan uzaklaştım. Şey oldu işte bir gün geldi. Böyle baktım tek başına oturuyor, bana baktı. Dedim senle iş bittikten sonra bir konuşalım. Dedim senle konuşuruz. Baktım döndü bana dedi ki Aslı inşallah konuşmaya fırsatımız olur. Dedim niye sen bir yere mi gidiyorsun? Dedi yo. Dedim o zaman dedi bilmiyorum. Neyse baktım odasına gitti. Akşamüstü odasına gitti. Bu arada ikisi de benim patronumdu. Bana baktı ve geçmişten durduk yere bahsetti. Öyle bir bahsetti ki hani böyle geçmişte sanki insan kaybolur ya. Ben ona hiçbir şey diyemedim. Sadece dedi işte bak böyle olmasaydı, şöyle olmasaydı, şöyle olurdu, şu an böyle olurdu gibisinden konuşmaya başladı. Zil çaldı işte paytoz oldu işte herkes dedi gidiyoruz. Ben de eve geldim ama aklımdan sabaha kadar gerçekten hiç uyumadım. Dedim iş yerine vardım gibi onunla konuşacağım. Sabah iş yerine gittim. Öyle dalgındı, öyle üzgün. Dedim ben şimdi bununla konuşursam ne yapsam da üzülür. Dedim senin neyin var dedi. Benim hiçbir şeyim yok dedi. Bilmiyorum sadece tuhafım dedi. Dedim seninle bir şey konuşacağım dedi. Burada mı gel konuşalım dedim. Yok dedim ya dedim. Bir saate 2 saate konuşuruz dedi. Ben çıkacağım dedim. Konuşuruz fırsatımız olur. Dedi tamam. Neyse gitti akşam üstüne kadar gelmedi. Biz de eve geldik. Mesaj attım. Dedim ne yapıyorsun? Arkadaşlarla dışarıdayım ama dedi çok kötüyüm. Dedim niye neyin var dedi. Kalbim sıkışıyor. Dedim eve geç dedim. Kendini fazla yorma. Dedi tamam dedi. Sonra baktım seni bekleyeceğim. Beni ara diye yazdım. Sonra uyudum. Böyle gece 12 suları kardeşim beni uyandırdı. Dedi Aslı uyan dedim. Ne oldu? Dedi işte telefonda bir arkadaş var dedi seninle konuşacak. Dedim alo. Dedi Aren öldü. Dedim ne saçmalıyorsun?
Oha.
Hiç böyle biteceğini düşünmemiştim.
Oha.
Dedi Aren öldü. Dedim saçmalıyorsun. İnanmadım. Direkt WhatsApp'a girdim. Baktım işte Aslı birazdan sana döneceğim yazmıştım. Daha da hiçbir şey yok. Aradım, mesaj attım. Dedim lütfen orada ol. Yalan de bir şey de bana ama oradayım de. Yok hiçbir şey yoktu. Ben sabaha kadar böyle oturdum. Hani telefonum susmuyordu. Sürekli arayan oluyordu. Sürekli mesaj atan oluyordu. Ama yoktu. Yani ben hiç inanmadım. En son bir tane arkadaşım aradı. Onunkine cevap verdim. Dedim nasıl oldu? Dedi kalp krizi geçirmiş. Dedim nasıl kalp krizi geçirdi? Dedi işte sen biliyorsun dedi kalp rahatsızlığı var mı? Arada diyordu kalbim ağrıyor ama biz hep diyorduk sen üşüten gencecik çocuk yani kim inanırdı? Yoktu yani gerçekten kalbinde de bir sıkıntı yoktu. Kalp krizi geçirdi.
Allah rahmet eylesin.
Ben Amin.
Allah rahmet eylesin.
İşte ben hayat işte sonrasında yine benim gerizekalılığım devam etti.
Sonrasında ne oldu peki?
Taziyeye falan gittik. İşte Sinan oradaydı falan onlarla konuştum. Mezarlığa falan gittik geldik. Sinan o ara yanıma geldi dedi müsait olduğumuz bir zaman seninle konuşmamız lazım. Dedim daha ne konuşacağız dedim. Aradan bir hafta işte taziye falan bitti. Sürekli yani onlara falan gidip geliyoruz. Mesaj attı. Dedi bu süreci biz sadece birbirimize teselli olabiliriz. Ancak birbirimizle atlatabiliriz. Ben böyle düşündüm hani gerçekten acısını hafifletemiyorum. Oradan da hani onun hani iş yerine gidiyorum her yerde o var. Ben iş yerinden de sonra çıktım. Hani dedim ben burada çalışamam. Ben burada dayanamam. Ben ondan uzaklaştıkça canım daha çok yandı. O arasından sürekli yazmaya başladı. Gel seni görmem lazım. Şuraya gel, buraya gel. En son bir gün gittim. Dayanamadım gittim ve bana tuttu Sarıldı ve ağladı. Dedi bunu bana sadece unutturacak sen varsın ve sana da unutturacak ben varım. Yani şöyle oldu. Ben resmen Sinan'ı unutmak için Aren'e, Aren'i unutmak için Sinan'a, Sinan'ı unutmak için Aren'e gidiyordum. Bu sefer Aren yoktu. Sinan'a gittim yine salak gibi. İşte Sinan'la
Şu an beynimin içi koca bir Sinan ve Aren boşluğu yani. O kadar çok <laughs> şey oldu ki.
Gerçekten bir ip dolasaydın ondan öbürüne bir kazak yapardın yani sen.
Vallahi yapardın şu anda.
Ben psikolojik rahatsızlığım oluştu. Yani gerçekten Aren'i kaybettikten sonra tamamen bir boşluğa daldım. Psikiyatriste falan gitmeye başladım.
Sonra sen Sinan'la beraber mi oldun tekrardan?
Evet, şu an hani beraberdik. Yani bir hafta önceye kadar. Ondan sonra ben yine kendime bir dur dedim. Şu an gerçekten her yerden engelledim ama bir hafta öncesinde biz Aren'i kaybedeli 4 ay oldu. Ama ben Sinan'dan yeni bu 4 ay içinde yani bir ay sonra Sinan'la tekrar beraber olduk. Ve şu an 3 aylık birlikteliğimiz vardı.
Sinan yıllardır senden ne istiyor? Sinan'ın karısı var. Sinan evlendi. Sinan nişan yaptı. Sinan kuzenini kaybetti. Sinan'ın senden alıp veremediği şey ne yani? Neden Sinan senin peşinde?
Gerçekten. İşte o beni ondan koparan şey neyi bulsam onda benden ne istediğini bulacağım.
Hayır, ben şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hani
Dost biraz acı söyler. Sen biraz önce Aren öldüğünde hani birazcık böyle üzüldün vesaire ama yani bütün paradoksa baktığın zaman çok harbiden bambaşka bir boyut atlamışsınız.
salak bir şey.
Yani 3 iki tane kuzen işte ortada sen, iki kuzen birbiriyle rekabet içinde hangisi seni tavlayacak falan. Olayın bütünlüğü saçma bakıldığı zaman yani. Hiçbir şeyle bir tutar, hiçbir şey yok.
Çok saçma. Bazen böyle
Senin mesela Aren ölüyor. Aren öldüğünde sen Aren'e değer veriyorsun. Artık Aren'i çok seviyorsun. Şu an mesela öldüğündeki ses tonun, bunu bize ifade ediş şeklin biraz böyle hüzünlü falan. Ama ondan sonra gidiyorsun Sinan'a. Sen madem bu Aren'i bu kadar seviyordun, saygı duyuyordun. Senin ne işin var ondan sonra o zaman Sinan'la? Ya da bu iki kuzenin komple seninle ne işi var yani? Şimdi günün arkasından konuşulmaz. Hani bir şey de söylemek istemiyorum. Yani hiç olur bir hareket değil yani. Senin de yaptığın hiç
yani
Aren tam da Aren'in varmış yokmuş.
olur bir hareket değil. Onların yaptığı da olur hiçbir hareket değil.
Var olması veya yok olması hiçbir şey değiştirmez. Zaten var kendi Sinan'la, yok kendi Sinan'la yani.
Hayır yani bir insanın... Tamam ama ne bileyim hani bu öldüğünde mesela üzülüyorsun ya, mesela bir insanı seviyorsun.
Tam üzülürsün. Karşı tarafta demiş ki beraber atlatabiliriz. O da ona inanmış. Beraber atlatabileceklerine inanmışlar. Çünkü zaten yaşarken de beraberlerdi. Öldüklerinde de beraberler yani.
Sinan sonra bir köşede tekrar karşısına mı çıktı?
Pek bir fark yok yani. Varken ha yokken.
ya benim tek saplantım Sinan işte. Benim o Sinan saplantımdan kurtulmam lazım. Ben onun
Vallahi senin tek saplantın ne biliyor musun? Saplantıya saplanmış olman.
Evet. Sen çukura saplanmışsın yani.
işte
Sinan'la hiçbir alakası yok bunun.
Sen İnşallah kurtulursun.
yok kurtulacağım. Gerçekten kurtulacağım.
İnşallah kurtulursun ama sen biraz saplantıya saplanmışsın.
Kurtulamayacak bir şey yok ki. Hani sen bir erkek tarafından değer görmüyorsun, bir erkek tarafından saygı görmüyorsun, ayrıca sevilmiyorsun da. Yani bunların hiçbirini yaşamayan biri nasıl oluyor da saplantılı bir şekilde karşı tarafa aşık oluyor?
Evet gerçekten öyle.
Herhalde değer vermeyen değer görüyor mantığı bu da. Tamam, onu da anladım. Her şey eyvallahım ama evli bir insanla birlikte olmak dendiği zaman ben o kısmı hiçbir zaman kendime yediremiyorum.
İşte
Bak yapmam demiyorum. Herkes her şeyi yapabilir evet ama ben bu hareketi kendime yediremiyorum yani. Kendime duyduğum saygıdan dolayı eğer böyle bir şey yaparsam kendime olan saygımı yitiririm.
Hadi bir insanını bırak işte aldatıyorsun ya da bir şey yapıyorsun, tamam. Hani gidip neden bunu kuzeniyle yapıyorsun? Sonra öteki kuzenine dönüyorsun, sonra öteki kuzenine dönüyorsun. Arada gidip geliyorsun, sonra biri ölüyor.
Tam yasını tutarken o ara Sinan tekrar bir elimizden tutuyor. Tekrar Sinan'la bir şeyler. Yani
Rahatsızlık birinizde değil hepinizde yani. Biz şimdi burada kalkıp da sana sadece tek taraflı suçlasak.
tabii canım, ben ya ölü diye arkasından çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama yani ötekinin ikisinin de yaptığı bence büyük bir karaktersizlik yani, başka bir şey değil.
Ama şöyle bir şey var. Sinan'la olduğum süre içerisinde Aren hiçbir şekilde bana böyle hani yakınlaşmadı. Hatta tuttu 6-7 ay boyunca benimle tek kelime bile konuşmadı. Ondan sonra yavaş yavaş arkadaş olmaya başladık. Öyle samimiyetimiz oldu ama Sinan öyle değil. Sinan piçin tekidir. İşte hani diyor ya kızlar böyle kötü karakterlere yöneliyor. Piçin tekidir. Hani benim Aren'le olduğumu bile bile sırf beni Aren'den soğutmak için neler neler yaptı. Etmediği iftira kalmadı kuzenine. Hatta bazen dönüp Aren'e diyordum ki böyle bir insan sen nasıl böyle yakın arkadaşsın? Diyordu işte atsan atsan, atsan satılmıyor işte gibi bir cümle kullandı. Hala da hani ben sadece şuna pişmanım. Ben çok çabuk modu değişen bir insanım ama Aren'in ismi geçtiği zaman ben her zaman pişmanlık yaşıyorum. Çünkü ben ona çok haksızlık ettim. Hatta öldüğü güne kadar da ben onun kalbini hani öldüğü hafta bile ben ona neler neler söyledim. Hatta böyle yanına geçtim diyordum git yanımdan, böyle hemen Aren'i kullandım.
Her zaman şöyle bir mantık var ya hani seven sikilir, siken sevilir. İşte sen sana değer verene değer vermiyorsun ama seni köpek gibi kullanana değer veriyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi burada bir yandan Sinan'ı övüyorsun, Aren'i gömüyorsun.
Gerçekten.
Pardon, Aren'i övüyorsun, Sinan'ı gömüyorsun ama yani burada bakıldığı zaman belki senin açından çok bir sorun teşkil etmeyebilir ama ben kendi açımdan baktığım zaman işte kuzenim bir tane kızla birlikte, sonra kız ondan ayrılıyor, sonra gidiyorum ben kızla birlikte oluyorum.
Sinan'ı Aren.
Bu da çok elle tutulur bir yan olmadığını gösteriyor. Yani bu insanın da bir karakterinde bir oturmamışlık ya da ne bileyim farklı bir
Hatta kuzenimle olan geçmişindeki her şeyi kabul ediyorum. Onların hepsini unutuyorum falan.
falan. Psikolojik tedavi görüyor musun şu an? Galiba düzeleceğim falan dedim.
Görüyorum.
Kelime arasında tam onu söyleyecektin galiba, yuttun.
Görüyorum, görüyorum.
Bu ya her insan hata yapabilir.
Psikolojim bayağı bir bozuldu. Yani şu an psikolojim.
Bakma biz sana videonun başında ne şey dedik, YouTube'da yüklenecekler vesaire, sen dedin günah çıkartıyorum falan. Hepimizin tabii ki hataları var. Kimimizinki kendine göre büyük, kimimizinki küçük.
Doğru.
Seni yadırgayan insanlar yarın aynı hataya düşmeyecekleri anlamına gelmez. Son zamanlarda aldığım en çok mesaj senin videonu izliyordum. Ben diyordum ki kendim olan böyle şeyler nasıl olur diyordum. Ta ki başıma gelene kadar. Hayatta neyi yapma...
Ben de çok büyük konuşuyordum.
Evet, zaten neyi yapmam desen kendini onun içinde buluyorsun. Hayat seni bir şekilde onu sürüklüyor. O yüzden en azından bu yaptığın şeyin ne kadar yanlış olduğunu sen özetlemiş oldun. En azından iki tarafa da gidip hiçbir bok kazanamamış olmandan. Belki Aren ölmeseydi de hiçbir şey kazanamayacaktın.
İkisinin hayatında çıkıp gitme kararı almıştım. Hani gerçekten gidecektim yani yeter artık çünkü ben bunu almıştım yani böyle ikisinin arasında gitmekten ve sonra zoruma giden şey ikisi yan yana gelip gülüyordu, ben köşede harap oluyordum.
Yani bunu kendine yapan sensin.
Ben
Hızlı koşan atın <laughs> boku seyrek düşermiş. O yüzden bize böyle bir şey paylaştığın için yine de sana çok teşekkür ederim.
aynen öyle.
Umarım anlattığın için rahatlamışsındır.
Ben teşekkür ederim.
Sana bir faydamız dokunmuştur. Sana yine de çok fazla <laughs> videonun içinde yüklenmek istemedim. Aklıma gelen ya da konuşmak istediğim birçok şeyi söylemedim. Çünkü zaten hatanın farkındasın.
Yo, söyleyebilirdim.
Bir de kalkıp benim burada bir şey söylemem sana bir şey değiştirmez.
<clears throat> Yo hatta değil.
Önemli olan senin ne hissettiğin, sen bundan sonra kendine nasıl bir yol çizdiğin benim için daha önemli. Umarım hakkında hayırlısı olur. Teşekkür ederim ben kendi adıma böyle bir şey paylaştığın için.
Bize katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. İyi geceler.
Kendine çok iyi bak.
Videoyu buraya kadar izleyen sevgili Bordo Bereli kardeşlerime kucak dolusu sevgiler. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eyvallah.
Ayda 12 video. Yani haftada 3 video.
3 video.
Biraz zor olacak ama sizi seviyoruz, öpüyoruz.
Seri like.
İyi geceler.